Yansın yakılsın çerağımız, Hallacı Mansurlar, Şeyh Bedrettinler, Nesimiler, Kalender Çelebiler, Baba İlyaslar, Baba İshaklar, Pir Sultan Abdallar, Hünkar Hacı Bektaş Veliler ve Pir Seyit Rıza aşkına. Yansın yakılsın çerağımız, toplumumuzda barış, kardeşlik, eşitlik, hoşgörü, adalet, hak, hukuk, adalet ve demokrasi, özgürlük için yola çıkan canlar aşkına. Sırrı Yezdan, Şah-ı Merdan, Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin itikatı, Pir Sultan Abdal'ın nefesi ve siz hazırda bulunan tüm canların keşfi kerametleriyle ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, darda olanın darına, zorda olanın zoruna, imdat diyenin carına yetiş ya Hızır. Ya Hızır, adalet için, hak için, huzur için, eşitlik için, barış için yola çıkanların carına yetiş ya Hızır, ya Hızır.
Kültürel İslam'ı hakikattan kopararak araçsallaştırılmış, adına Türk İslamist sentezi denen ideolojik zemin üzerine inşa edilmişti. Bu gelişme ise Mezopotamya ve Anadolu halklarına yaşatılan soykırımlar zincirinin başlanması anlamına gelmekteydi. İşte Dersim soykırımı da bu soykırımlar silsilesinin halkalarından biri olarak gerçekleşmiştir. Yüzyıllara yayılan bir kuşatmaya, sayısız sefere maruz kalan Dersim'in yeni dönemdeki tasfiye süreci ise Koçgiri Halk Hareketi ile başlatılmış, 1937-38'lerde ise zirveleştirilmiştir. Kürt ve Alevi kimliğimiz nedeniyle yaşatılan nice haksızlık ve travmaların ise ortak vatanda rızalaşma temeli ortak yaşamla, demokratik toplum ve demokratik cumhuriyetle aşılacağına olan inancımızı bir kez daha vurguluyoruz. Hali hazırda sürdürülen barış ve demokratik toplum sürecinde beklentimiz ve umudumuz yüksek, desteğimiz ve sahiplenme düzeyimiz tamdır. Karşılıklı nitelikli adımların atılmasıyla beraber bu süreç her etnisite ve inançtan halklarımızı barışa taşıyacak ve sağlama sürecine sokacak, demokratik cumhuriyete taşıyacak, hepimize kazandıracaktır. Samimi bir yüzleşmenin ise ancak demokratik cumhuriyet gerçekliğinde mümkün olabileceğini bilmekteyiz. Seyit Rıza ve diğer altı silah arkadaşında tüm Dersim mazlumlarının huzurunda dara Dara duruyor, saygıyla anıyor ve çağrıda bulunuyor diyoruz ki Seyit Rıza ve idam edilen diğer altı canımızın mezar yerlerini açıklamalı ve cenazelerin Dersim'e nakli engellenmemelidir. Arşivler açılmalı, Dersim ismi iade edilmelidir. Sürgünler, kayıplar, el konularak götürülen çocuklarımızın listesi ve akıbetleri açıklanmalıdır. Asimilasyon, göçertme ve her türlü şiddet biçimine son verilmelidir. Dersim halkından özür dilenmeli, demokratik cumhuriyet temelinde toplumsal haklarımız tanınmalı, anayasal güvenceye kavuşturulmalıdır.